Nereden çıkardın bu işleri başımıza?
Ya baba hadi ya.
Tamam hadi çekiyorum artık hadi.
Tamam dur.
Aa, bir rahat durun hadi.
Dur oğlum.
Çektim.
Bugün olduğumuz kişiyi bir numaralı ilham kaynağımıza borçluyuz.
Uf hadi baba ya.
Tamam oğlum.
Babama çok özenirdim.
Ben çıktım, akşama geç kalmam.
Oğlum getir kravatımı.
Of baba ya.
Anne, yeşil şortum nerede?
Yıllar geçti, roller değişti.
Bir saattir onu arıyorum. Ya bir şort nereye gidebilir ya?
Oğlum, bugün annenin doğum günü. Hediye aldın mı?
Eyvah, ne yapacağız?
Al bunu annene ver. Bu kıyamı da unutma.
Bana kattığı onca şey için teşekkür etme vakti geldi.
Sen ne aldın?
O çok sevdiği elbise vardı ya, onu aldım.
Vay be, çok iyiymiş.
Sen ne aldın?
Ütü.
Bu kıyamı da unutma. İyi ki doğdun anneciğim.
Of baba ya.
Bırak söylenmeyi. Geç arkaya. Geç.
O zaman önce dondurma yemeye gidelim. Sonra parka.
Yıllarca oturduğum koltuğu yeni sahibine devretme zamanı.
Baba öne binseydi.
Yok iyi böyle iyi. Şu camı aç biraz. Aç aç. Kapat biraz. Heh.
Baba kamyonumun tekeri koptu ya. En sevdiğim oyuncağım ne olacak şimdi?
Kilitlendi mi ne oldu? Basıyorum basılmıyor, açılmıyor. Bir şey oldu buna.
Küçük tamirat işleri de artık benim elimde.
Ah oldu. Biraz bekle, kendine gelir.
Heh.
Ha. Hangisi oğlum? Bir karar ver artık.
Şu futbol pasta.
Bu mu?
Evet.
Tamam.
Baba lütfen. Ben de bu.
Kaç mum koyalım?
Sekiz.
Kutlamalara gelince şimdi sıra bende.
Baba.
Bu ne oğlum?
E, aç.
Ya ne gerek vardı?
Hakkı ödenmez ama bir yerden başlamak lazım.
Babalar günü kutlu olsun baba.
Yalnız insan hiç yaşlanmaz mı ya?